Dünya değişti. Bilgiye ulaşmak her zamankinden daha kolay. Ama kimse gerçekten öğrenmiyor. Herkes aynı kurslara yazılıyor, aynı videoları izliyor, aynı notları alıyor ve hiçbir şey değişmiyor. Sorun senin yeterince çalışkan olmaman değil. Sorun beynini yanlış kullanıyor olman. Beynin bir bilgisayar değil. Ona durmadan bilgi yükleyemezsin. Çünkü bilgi tüketmek öğrenmek değildir. Tıpkı sürekli tatlı yemekle sağlıklı olmak aynı şey olmadığı gibi. Ama işin komiği ne biliyor musun? Öğrenmeyi gerçekten hızlandırabilirsin. Üstelik deliler gibi çalışarak değil, daha az çabayla. Çünkü beynine tembel olmayı alıştırdın. Ve aslında bu bir yandan iyi bir şey. Beynin verimli olmayı sever. Gerekli olanı tutar, gereksiz olanı atar. Ama sen ona sürekli gereksiz bilgiler yüklediğinde o da seni geri çeker. Sonra ben öğrenemiyorum dersin. Hayır, öğreniyorsun. Sadece yanlış yapıyorsun. Bir şeyi gerçekten öğrenmek istiyorsan beyninin çalışma şeklini değiştirmelisin. Ama bunu yapmak için her gün saatlerce çalışmana gerek yok. Aslında ne kadar az çalışırsan o kadar iyi öğrenirsin. Tıpkı şeker tüketimi gibi. Tatlı yediğinde beynin kısa süreli bir enerji patlaması yaşar. Kendini iyi hissedersin. Ama sonra o enerji kaybolur ve tekrar istersin. Motivasyon da aynı şeydir. Motivasyon geçici bir şeker patlamasıdır. Bir video izlersin, gaza gelirsin, kendini süper insan gibi hissedersin. Ama birkaç gün sonra her şey normale döner. Çünkü motivasyonun kalıcı olması için şeker gibi tüketmemen gerekir. Gerçek ilerleme şekerleme yapmak değil, doğru yakıtı seçmekle olur. O yüzden şunu anlamalısın. Bilgiye boğulmak seni daha zeki yapmaz. Çok çalışmak seni daha hızlı yapmaz. Sürekli not almak seni daha iyi yapmaz. Tek bir şey yapar. Beynine sadece ihtiyacı olanı ver, geri kalanını at. Çünkü beynin boş bir sayfa değildir. Beynin yıllardır her gün doldurduğun bir defter gibidir. Ve sen o deftere her gün rastgele yazılar, gereksiz notlar ve ilgini çeken her şeyi ekledikçe en önemli bilgilerin altlarda kaybolur. O yüzden öğrenmek istiyorsan yeni bilgiler eklemek yerine önce eski çöpleri temizlemelisin. Öğrenmeyi hızlandırmak istiyorsan gereksiz bilgilerle dolu bir zihne değil, hafif, hızlı ve odaklanmış bir zihne ihtiyacın var. Ve bunu başarmanın yolu belli. Tüketme, üret. Sürekli izleyerek öğrenemezsin. Uygulamak zorundasın. Beynini yorma. Kısa ama etkili öğren. Detaylarda boğulma. Tatlıya bağımlı olma. Motive olmayı bırak, harekete geç. Çünkü beynin bir çöplük değil. Onu çöp gibi kullanmayı bırak. Ve bu yıl öğrendiğin her şeyi unutma yılı olmasın. 2025'i zihnini gerçekten kullanmaya başladığın yıl yap. Hazır mısın? Yoksa bu yılda beynini çöpe mi atacaksın? Bir de şunu unutma, desteklerin benim için önemli.